Evet arkadaşlar, sesim geliyor herhalde. Evet, biraz gecikmeyle de olsa sınıfa giriş yapabildim. Çünkü şu an Manisa'da değilim. Evimde değilim. İzmir'deyim. Bugün tatildi biliyorsunuz, pazartesi günü. Ama başka bir katılımcı arkadaş da şu an göremiyorum. Zaten son birkaç oturumdur. Hadi benim bazı acil çıkan işlerim oldu. Yurt dışına gittim, aksadı ama artık yaz gelmesiyle rehavetle herhalde iyice bir gevşeme oldu. Ben switching konusuyla ilgili bir iki konu anlatmayı düşünüyordum bugün. Artık gelen arkadaş olursa anlatırız. Veya olmadı, ben tek başıma anlatırım. Evet. Evet, bugünkü dersimizde sanal ağlar, sanal local area networkler yani VLAN nedir? Onu anlatmak istiyorum. Evet, şöyle açılsın sayfamız. Evet, ekran çözünürlüğünü düşürsek iyi olacak şey için. Arkadaşlar dersleri çevrim içi tekrar izlerken tam ekran olsun diye.
Evet. Şu an ekranımı paylaştırmıştım. Evet, sanal ağlar yani VLAN. Normalde zaten kullandığımız yapı genelde erişim katmanıyla karşılaşıyorduk. Yani erişim katmanında karşılaştığımız zaten aktif cihaz switch'li anahtarlardı. Dağıtım katmanında da karşılaştığımız cihaz yönlendirici yani routerlardı. Burada biz daha önceki konularda anlatmıştık. Bir network üzerinde, lokal network üzerinde broadcastler yani yayın mesajları bir kaynaktan çıkıp o network'teki bütün bilgisayarlara ulaşan mesajlara broadcast deniyordu. Yayın mesajları. Tabi bunlara gereksiz diyemeyiz. Neden? Çünkü mesela bir ARP request, ARP isteği ki bilgisayara iletişim kurmak istediğini, mesela ping atmak istediğinizi düşünün. Ping atabilmek için IP adresini bilirsiniz. Ping boşluk IP adresi yazarsınız ama eğer Address Resolution Protocol dediğimiz adres çözünürlüğü protokolü ile MAC adresini öğrenir. Bu bir broadcast mesajdır. Onun dışında gateway'i MAC adresini öğrenmek broadcast'tir gibi gibi broadcast'ler bahsetmiştik. Tabi bu ağda bilgisayar sayısı arttıkça nedir? Broadcast domaindeki bilgisayar sayısı artar. Aynı yayın etki alanındaki ve yani bir bilgisayardan 100 bilgisayara broadcast gitmesi, yani aynı anda 100 bilgisayar broadcast üretebilir. Bu da band genişliğini ne yapar? Gereksiz demeyelim artık, fazla bir trafik tüketilmiş olur. Yani burada her eklediğimiz anahtar, her eklediğimiz cihaz, o switch'e bağladığımız broadcast'ı arttırmış olur. İşte biz bunu engellemek için ne yapıyorduk? Subnetting yapıyorduk. Alt ağlara bölüyorduk ve böylelikle broadcast'leri sınırlandırıyorduk. Bunun dışında VLAN dediğimiz bir yöntemle de ne yapabiliriz? Ağları birbirinden ayırabiliriz. Fiziksel olarak aynı switch'e de bağlı olsa, bakın bu gördüğünüz, biraz sonra anlatacağız. Mühendislik, pazarlama ve muhasebe VLAN'leri aynı switch'e bağlı. Aynı switch'e bağlı olduğu halde bunlar farklı farklı VLAN'lerde ve farklı farklı ağlarda ve bakın ne yapmıyor? Bunlar birbirleriyle iletişim kuramıyor. Packet Tracer'da biraz sonra bir uygulama yaptığımda çok da iyi anlayabilirsiniz. Bunların hepsi aynı IP adresine sahip de olsa, aynı IP adresine sahip olsa dediğim yani aynı IP grubunda olsa, yani 190, 168, 1.10, 1.11, 1.12 olsalar, yani hepsi 1.0 network'ünde olsalar bile ayrı VLAN'lerde olduklarını da birbirlerinden artık soyutlanmış olurlar. Fiziksel olarak aynı cihaza bağlı olsalar da böylelikle ne olmuş olur? Ayrılmış olur. Tabi burada bir broadcast'leri sınırlamak, bir de güvenlik. Yani burada mesela mühendislik VLAN'deki şuradaki bir bilgisayar ne yapamaz? Muhasebe VLAN'deki sunucuya mesela ulaşamaz. Bu şekilde Yayın trafiğini kısıtlamak ve belli bilgisayarların belli sunuculara erişmesi, yani güvenlik yapmak ve bir şekilde yine bir gruplandırma yapmak için VLAN'ler ne yaparlar? Oluşturulur. VLAN management switch'lerin hemen hemen hepsi VLAN'leri destekliyor. Yönetilebilen switch'leri ama bugün bakıyorsunuz piyasadaki birçok modem bile VLAN'i destekleyebiliyor. Yani ADSL modem. VLAN artık öyle çok da ahım şahım bir olay değil. Burada gördüğünüz gibi, dediğim gibi buradaki yani bilgisayarlar kendi arasında haberleşebilir sadece. Pazarlama VLAN'indeki bilgisayarlar kendi arasında haberleşebilir. Muhasebe VLAN arasındaki bilgisayarlar sadece kendi arasında haberleşebilir. Bunlar birbiriyle haberleşmesi gerektiği zaman yeniden tekrar ne gerekir? Bir yönlendirici gerekir. Bunlar da inter-VLAN trunking dediğimiz işte VLAN arası haberleşme. İleriki derslerde de onun yapılandırmasını Cuma günü yaparız. Burada şöyle bir örnek vermiş. Bir işte sınıf düşünün. Aynı sınıf içerisinde öğrenciler var. Öğrenciler yakalarına kartlar takıyorlar. Bir grup öğrencinin yakasında kırmızı kart var. Bir grup öğrencinin yakasında mavi kart var. Kırmızı kart yakasında takan öğrenciler sadece yakasında kırmızı kart takılı öğrencilerle konuşabiliyorlar. Hepsi aynı aslında sınıf içerisinde fiziksel olarak. Mavi kart yakasında olanlar da sadece mavi karta sahip öğrencilerle konuşabiliyorlar. Bu şekilde iki sanal gruba ayrılmış oluyorlar. Yani iki VLAN'e ayrılmış oluyorlar. Burada işte gruplandırma, bir yayın kırmızı, bir yayın mavi gruba gider şeklinde görülebiliyor. Yani oradaki konuşma veya oradaki broadcast sadece o VLAN arasında kalıyor. Diğer yani mesela buradaki bir broadcast buraya pazarlama VLAN'ine veya pazarlama VLAN'deki bir broadcast muhasebe VLAN'ine ulaşmıyor. Burada oynattığınız zaman görüyorsunuz. Bakın mavi sadece maviye gidiyor. Yeşiller sadece yeşille, kırmızılar sadece kırmızılara. Yani broadcastler sadece kendi VLAN'i sanal ağ içerisinde kalmış oluyor. Aslında bakın fiziksel olarak aynı switch'e bağlı. Ama biz ne yapıyoruz? İleride VLAN yapılandırması gördüğünüzde göreceksiniz. Sadece VLAN'leri oluşturup ilgili portlara VLAN'leri üye yaptığımızda bu şekilde o fiziksel switch içerisinde yalıtılmış alanlar oluşturmuş gibi ne yapıyoruz? Oluyoruz. VLAN'lerin iki tane işlevi vardır. Birincisi VLAN'ler bir yayın grubu şeklinde oluyor. Bir de diğer cihazlar için görünür. Yani iki amaç için biz VLAN oluşturuyoruz demiştik. Birincisi dediğim gibi Broadcast'leri sınırlandırmak, sadece o VLAN sanal içerisinde kalmasını sağlamak. İkincisi de diğer bilgisayarlar o VLAN, diğer VLAN'lar arasında görünmez olmasını sağlamak. Mesela burada VLAN 8'e tıkladığımızda şu gördüğünüz işte bu renkteki bilgisayarlar veya VLAN 12'deki kırmızı renk bilgisayar. Mesela şunlar aynı VLAN'de. Bunlar ikisi bakın farklı switchlerde de olsa aynı VLAN'deler ve bunlar birbiriyle haberleşirken diğer VLAN'lerle ne yapmıyor? Haberleşemiyor. VLAN'leri birbiriyle haberleşebilmek için, yani işte farklı VLAN'leri, mesela işte şuradaki şu kırmızı bilgisayarlar var bakın, bir de şu mavi bilgisayarlar var. Mavi mor gibi. Bunlarla bunları haberleştirebilmek için üçüncü katman bir cihaz gerekiyor. Bu üçüncü katman cihaz bir router olabileceği gibi Layer 3 switchler de var. Belki duymuşsunuzdur. Üçüncü katman switchler, onlar tabii aynı zamanda yönlendirme de yapıyor. Yani routerların yaptığı işi de yapıyor. Ve bu şekilde ne yapıyoruz? Bunları VLAN'ler arasında haberleştirme. Yani VLAN'ler birbirleriyle haberleşebiliyor. Ama bunun için dediğimiz gibi üçüncü katman bir cihaz gerekiyor. Evet, bunu geçelim. Dinamik olarak, normalde statik olarak VLAN'leri yapılandırıyoruz. Yani işte şu porta bağlı bilgisayar, diyelim ki Fast Ethernet 01, bu VLAN işte 5'e üyedir dediğimizde bu statik olarak yapılandırıyoruz ama dinamik olarak da yapılandırılabiliyor. Tabii CCNA'de pek bahsedilmiyor bu. Artı zaten düşük seri Catalyst switchler de zaten dinamik VLAN'ı desteklemiyor. Statik olarak yapılandırma gerekiyor. Evet, daha önce de yapılandırma yapmıştık, switch yapılandırması. Normalde zaten bütün portlar, bakın şu 12 portlu bu switch, bütün portlar VLAN 1'e üyedir. Yani yönetim VLAN'ine. Biz yönetim VLAN'in IP adresi veriyorduk. Yani interface Fast Ethernet VLAN 1 diyorduk. Oradan IP adresi diyorduk. Yani bilgisayara switch arasında bir düz kablo bağladığımızda, telnet yaptığımızda, telnet işte yönetim VLAN'in IP adresini yazdığımızda bu switch'e ulaşıp ne yapabiliriz? Switch'i yapılandırabiliriz. Bunun dışında VLAN numarası veriyoruz. Yani VLAN 1 dediğimiz yönetim VLAN'idir. Varsayılan VLAN. Bütün portlar VLAN 1'e üyedir. Onun dışında biz VLAN 2, VLAN 3, VLAN 4, VLAN 7, VLAN 17, VLAN 27, VLAN 15, VLAN 25, VLAN 35 istediğiniz gibi isimler, ID'ler verebilirsiniz. VLAN numarası verebilirsiniz. VLAN 1'in dışında. Tabi herhangi bir sayı olabilir bu. VLAN 99, VLAN 119, VLAN 299 ama her switch'in desteklediği VLAN sayısı vardır. Mesela bazı switch'ler anahtarlar 1000 VLAN desteklerse bazıları 4000 destekler, bazıları 3000 destekler. O yüzden VLAN'in ne kadar VLAN desteklediğine bakmak lazım. Tabi ihtiyacımızı işte görüyorsa daha düşük VLAN destekleyen switch'ler ona göre tabi maliyeti olur.
Bu işimizi görüyorsa bunu ne yaparız? Tercih ederiz. O yüzden VLAN yapılandırırken işte ben neden VLAN 5 dedim, neden VLAN 15 dedim, neden VLAN 35 dedim. Kafiyeli olsun diye de diyebilirsiniz. VLAN 7 dersiniz, VLAN 9 dersiniz, VLAN 19 dersiniz. Yani bunda herhangi bir böyle bir işte kural sonuçta yok. Yani bir VLAN ID'si veriyoruz. VLAN ID. Evet. Şimdi VLAN yapılandırması nasıl oluyor? Bakın burada görüyorsunuz. Switch'e girdiğimiz zaman konfigürasyonda VLAN boşluk VLAN numarası. Yani VLAN 5 oldu size VLAN. VLAN 27 oldu size VLAN. Altına da name veriyoruz, isim. Bakın burada ne yapmış? Configure terminal VLAN 27 name accounting muhasebe. Çıkmış tekrar exit interface fast 0.13. Evet, bu porta 13 numaralı portu VLAN 27 üye yapmış. Şimdi biraz sonra ben Packet Tracer'da onun uygulamasını yapacağım. Zaten bugünlük dersi de bitireceğim. Herhalde pek katılımcı da yok. Evet, tek başımıza ders yapmış oluyoruz. Ondan sonra VLAN 28 demiş. 28 numaralı, yani ID 28 olan bir VLAN oluşturmuş. Name Engineering demiş. Mühendislik demiş. Çıkmış ve 6 ile 12 numaralı portları, bakın burada eksik yazmış. Range diyoruz burada, yani aralık. Interface range fast ethernet 06-12 diyerek ne yapıyoruz? Bu aralıktaki 6 ile 12 dahil olmak üzere 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 numaralı Fast Ethernet portlarını ne yapıyoruz? VLAN 28'e yapıyoruz. Yani sadece o portlara bağlı bilgisayarlar, bu dediğimiz portlar VLAN 28'e nedir? Aittir. VLAN 28'in üyesidir o bilgisayar. Evet. Show VLAN diyerek göreceğiz. Evet, şimdi bu şekilde gördüğünüz şekilde bir VLAN yapılandırması ben Packet Tracer'da yapayım. Evet, şöyle bir switch alayım ben. Bu switch'e 3 tane bilgisayar bağlayayım. Yani 3 tane VLAN oluşturacağım. Önce bakın bunlara aynı gruptan IP adresleri vereceğim. Ve bunlar birbirini pingleyebilecek. Evet, nasıl kabloyla bağlıyorduk? Düz kabloyla bağlıyorduk, değil mi? Switch'te bilgisayarları Fast Ethernet 01 02 03 diye bağlayalım. Evet, şimdi hemen IP adreslerini vereyim.
192 168 1 2 verdim. Gateway'e gerek yok. Uzak bir ağa ulaşmayacağımız için şimdilik gerek yok. Lazım olursa veririz. Evet. 192 168 1 0 network'ünden veriyoruz. 1.3 verdim. Bunu da 1.4 vereyim. Evet. Şimdi bir ping atayım. Mesela bu bilgisayardan ping atayım. Ping 192 168 1 2. Evet. Bakın ping dedik. 4 tane paket gitti geldi. Kayıp yok. 0. Diğeri de buna ping atar. Yani sonuçta bu bilgisayarlar hepsi 1.0 network'ünde olduğu için 3 bilgisayarda ne oldu? Birbirleriyle iletişim kurabildiler. Ama ben şimdi 3 tane VLAN oluşturacağım. VLAN 5, VLAN 15, VLAN 25 diye. Ve bunlara da isim vereyim. Artık bunlar birbirleriyle pinkleyemeyecekler. Enable dedik. Konfigürasyon terminal dedik. <clears throat> Evet, VLAN 5 diyoruz. Ondan sonra name diyoruz. Name muhasebe. Evet. Oldu size VLAN 5. Ne isim vermek zorunda değilsiniz ama isim verdiğimiz zaman bana niye isim verdiler, size niye isim verdiler? Ne? Onun için bunlara da isim vermek faydalı. Evet, buradan çıkıyoruz. Artık VLAN işimiz kalmadı. Diğer VLAN oluşturuyoruz. VLAN 15. Evet, yanlış yazdık. VLAN 15. Name satış dedik. Çıktık. VLAN 25. Name AG dedik. Evet. Şimdi 1 numaralı, 2 ve 3 numaralı portta birer bilgisayar vardı. 1 numaralı porttaki bilgisayarı FastEthernet 01'dekinin VLAN 5'e, 2'dekinin VLAN 15'e, 3'tekini VLAN 25'e atayım. Onun için ne yapıyorum? Interface FastEthernet 0 1 diyorum. Switchport Access VLAN 5. Artık bu VLAN 5'in üyesi. Hangisi? Şu. Şu bilgisayar. Evet. Devam edeyim. Interface FastEthernet 0 2 Switchport Access VLAN 15. Değil mi? Evet. Bu da çıkalım. Interface FastEthernet 0 3 switchport access VLAN 25. Evet. Evet. Yanlış yazdık. Tekrar çıkalım. Direkt end deseydik çıkardık da. Evet. Show VLAN diyoruz. VLAN'leri bana bir göster diyoruz. Bakın. Varsayılan VLAN neydi? VLAN 1'di ve bakın benim atadığım portlar dışındakiler yine VLAN 1'e. Yani ben Fast Ethernet 01'i nereye atamıştım? Muhasebeye bakın. VLAN 5 ID'si bu. VLAN 15 satış, VLAN 25 ARGE ve birinci porta bağlı bilgisayar VLAN 5'e üye, ikinci porta bağlı bilgisayar VLAN 15'e, üçüncü porta bağlı bilgisayar VLAN 25'e üye. Bu şekilde bakın yaptık. Show dedik. Gösterdik. Evet. Yine bir kişi var. Ben kendi kendine ders anlatan deli derlermiş. Demeyelim. Devam edelim. Evet. Biraz sonra tabi bunu göreceğiz. Başka show komutlarımız neler vardı onları gösterelim. Show VLAN ID numarası diyerek gösterebiliriz. Show VLAN name diyerek, yani şu şekilde var. Show VLAN 5 diyerek, evet, show VLAN ID 5 diyorduk. Yanlış söyledik. Evet. VLAN 5 ile ilgili bilgileri görüyoruz. Show VLAN name var. Mesela nedir? ARGE demiştik değil mi? ARGE VLAN ile ilgili bilgileri görüyoruz. Evet. Önce şuradan bir bunların birbirine ping atamadığını artık görelim. Ping atmıştık mesela. Nereye atmıştık? 1-2'ye. Hazır burada var. Gelelim. Bir daha atmayı deneyelim. Atamaz. Çünkü neden? Artık bunları biz ne yaptık? Ayrı networkler haline getirdik. Aslında ikisi de 1.0 network altında olsa da sanal ağlara ayırarak, VLAN'lere ayırarak fiziksel olarak o switch'te ne yaptık? Bunları birbirine soyutladık. Ve bunları birbirine haberleştirebilmek için ne gerekiyor demiştik? Üçüncü katman bir cihaz, yani router. Veya üçüncü katmanda da çalışan layer 3 switch'ler var. Onu da interVLAN trunk dediğimiz bir konu var. Onu da Cuma günkü derste anlatalım. Artık haberleşemiyor. Bir konuda daha bahsedelim. Tanımlayarak, yani belli aralıklardaki şeyi oraya atamak. Mesela şimdi burası 1, 2, 3, burası neydi? VLAN 5, VLAN 15, VLAN 25 üyeydi. Ben range tanımlamadım. Şimdi tanımlayayım mesela. Şöyle konfigürasyona gidelim. Interface range Fast Ethernet. Yani belli aralıkları hemen direkt o ilgili VLAN'e üye yapalım. 1, 2, 3 neydi? 5, 10, 5, 25 üyeydi. 4'ten başlatalım mesela. 0 0 slash 4 12 diyelim.
25. Evet. Tamam. End dedik. Write komutuyla da yazalım. Evet, şimdi show VLAN dersek. Bakın 25 numaralı VLAN'e hangi portlar artık üye göreceksiniz. 4, 3, 3'ten başlayıp 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Evet, 25 bakın ARGE'ydi. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Yani şu demek. Bu 3 numaralı porta bağladı. Ben şuraya bir bilgisayar getirirsem, getirip bu bilgisayarı takarsam nereye? 4 numaralı. 5 de olsun fark etmez. Yani 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 herhangi birine takabilirim. Yine aynı network'ten 1.0 network'ünden IP adresi verirsem 192 168 1 12 diyelim. Verirsem bakın şu bilgisayar ve şu bilgisayar PC2 ve PC3 ikisi de VLAN 25'te olduğu için bunlar birbiriyle haberleşebilir. Ama yine bu VLAN'deki bilgisayarlar bu VLAN'dekinle veya bu VLAN'deki bilgisayar bu VLAN'dekinle ne yapamaz? Haberleşmez. Şimdi hemen bakın gelelim bunu atabilirim. Bakın haberleşebiliyor. Neden? Çünkü aynı VLAN'deler. Evet, range tanımlamıştık. Buraya bir bilgisayarda eklersek 5. 6. 7. 8. neyse bir porta takarsak IP adresi 1.0 network'üne verirsek bu üç bilgisayar bir arasında haberleşirken bunlar haberleşir. Ha, tutarız biz ne yaparız? Buradaki 12 numaralı port değil de 13, 14, 11'e VLAN mesela 15'e atarız switch port adresi komutuyla. O da ne olur? Şuradaki bilgisayarla yani PC1 ile haberleşir. Evet. VLAN oluşturmanın iki mantığı vardı. Birincisi broadcast'ları sınırlamak. İki, bakın bu bilgisayarlar artık birbirleri hakkında birbirleriyle nedir? Ulaşılmaz durumdadırlar ve görmezler. Yani işte idarecilerin bilgisayarlarının bir VLAN üye yaparsınız. Öğrenci laboratuvarı, bir tane laboratuvarınız vardır. Oraya bir VLAN üye yaparsınız. Diğer bir bilgisayar laboratuvarının bir VLAN yaparsınız. Veya işte İl Milli Eğitim Müdürü söylersek VLAN orta atama, VLAN ilk atama, VLAN hizmet içi, VLAN personel atama, VLAN yönetici atama, VLAN ARGE gibi böyle bölebilirsiniz Milli Eğitim Müdürlüğü'nün hizmet birimlerine. Bunların broadcastleri kendi arasında kalır. Tabi bunları da birbirine haberleştirebilmek için yine bir Layer 3 switch ile ne yapabilirsiniz? Haberleştirebilirsiniz. Evet. VLAN uygulamaları network'te çok karşımıza çıkan uygulamalar. Yani çok karşılığı olan uygulamalar. Dediğimiz gibi iki amaçla özellikle broadcastleri şey yap. Mesela buradaki bir virüs mesela öğrenciler getiriyor diyor bir sürü şey yapıyor. Diyelim ki buradaki bir worm solucan sadece o VLAN içerisinde kalır. Diğer VLAN'lere ne yapmaz? Ulaşmaz gibi. Yani birçok Faydası vardır. Daha da söyleyebileceğimiz. Yani siz subnet yaptığınızda kişi IP adresini değiştirip başka bir subnet'e kendi eliyle statik verdiyseniz mesela ulaşabilir ama burada kişi hangi VLAN'de olduğunu bile bilmez. Yani IP adresini anlayan birisi, biraz anlayan birisi bunu yaparken kişi dediğim gibi VLAN'de olduğunu, neredeki VLAN'e ait olduğunu bilemez bile yani. Çünkü switch'e ulaşamadığı için ne yapamaz? Bunu göremez. Evet arkadaşlar, çevrim içi tekrar belki gelirsiniz bu dersi izlersiniz diye ben bu şekilde ders anlatayım dedim. VLAN'leri anlattım. Cuma günü de inşallah yine dediğim gibi bir kişi olur olmaz yine ben ders anlatırım. VLAN, inter VLAN trunking anlatırım. Yani VLAN arasındaki üçüncü katman bir cihaz koyarak VLAN arasındaki haberleştirmeyi yaparız. Ondan sonra da artık belki de dersleri sonlandırabiliriz. Yani artık katılımcı olmadığı için. Çünkü ben baştan bir kişi bile olsa ders yapacağım demiştim ama artık bir kişi bile yok. Neyse bakalım inşallah devam ederiz ve etmeyiz. Onu da artık Niyazi hocamla bir istişare edelim. Onu yarın bir mail atayım ben. Onun da görüşünü alarak bir karar veririz. Belki 81 saat dedik ama dersleri sonlandırabiliriz. Yani çünkü baktığımız zaman programda zaten birinci, ikinci kuru işlediğimiz için birçok konuyu aslında bitirmiş olduk. Yani çok fazla bir konu kalmadı. Routing anlattık. İşte switching'den birkaç konu anlattık. Aslında çok fazla da oturum kalmadı ama işte 35. oturum gibi aslında bitirebiliriz. 20'si de artık son oturumumuz olur. Böylelikle 70 saatte bu eğitimi bitirmiş oluruz. Evet. Öyle düşünüyorum da bakalım ben bir Niyazi Hocam'la istişare edelim. Bugün yaptığımız 13. 33. oturumdu. 34, 35. Evet, iki oturum daha yapıp bitirebiliriz. Evet, istişare yapalım Niyazi Bey'le. Evet, bugünlük dersimiz bu kadar. Toplantıyı bitir diyoruz ve kapatıyoruz. Cuma günü gelirsiniz inşallah.